Teknolojiyi yakından etkileyecek doğa olayları bekleniyor.
Güneş patlamasında son dönemin en büyük
Bilim insanları iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi
Dünya çapında
patlaması yaşandı.
beş yılları için
Ve son
haftalarca internet kesintileri
güneş
altı yılın dünya ise en büyük jeomanyetik fırtınası
olması bekleniyor. İstanbul Üniversitesi
Elektrik şebekelerini, kıtalar arası internet ağlarını etkileyebilir.
etkisi altında. Peki böyle büyük bir fırtınanın etkisi altına giren dünyada hangi etkiler oluşabiliyor? Sadece teknolojik etkilerden bahsediyoruz yoksa
patlamalar diğerlerinden daha mı büyük?
Uzmanlara göre teknolojik cihazlarda sorunlar yaşanabilir.
insan sağlığını etkileyecek sorunlar da yaşanabiliyor mu?
G P S sistemleri arızalanabilir.
Gelin bu soruları yanıtlamak için.
Patlamalar yaşandı.
Felix Falco. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan dört. Almanya. Mühendis bir ailenin mühendis oğlu. on üç makale. altı kitap. Sayısız ödül.
Kimsin sen?
Abin. Bu bize bırakılmış bir miras. Silahtar Ağa'yı özel kılan bir şey var.
Sandığımdan çok daha güçlü olabilirler.
Pes mi edeceğiz? Ailemizi bulabiliriz. Silahtar Ağa'yı tekrar çalıştırabiliriz.
O zaman en baştan başlamamız lazım. İnsanlarla ayı arasındaki ortak özellik nedir bilir misin birader?